Düzelecek, sen rahat ol. Düzelecek. Uçak gemisi geliyor, yaptırıyor. Ben Trabzonluyum, emekli kaptanım.
Mehmet Şimşek de diyor ki 2028'de düzelteceğiz diyor.
Düzelir, daha iyi olacak, sen rahat ol.
Geçen sene de 2026 diyordu.
Olacak, daha iyi.
Yok, ben fazla konuşmak istemiyorum da. Ha siz zaten bu memleketi bu hale getirdiniz.
Teşekkür ederim abi.
Siz emekliler bence siz sandığa bile gitmeyin yani, gitmeyin. Sen 80 yaşındasın. Bu ülkenin hangi 20 yıldır düzenli bir halini gördünüz mü? Ya sanki CHP yönetiyor 20 yıldır. Diyor ki çıkmış diyor ki ya biz düzeltmemiz için bize oy vereceksiniz. Arkadaşım zaten sen bu ülkenin başındasın. Korkunç bir şey. Korkunç bir şey yani.
Biz savaş mı yaptık? Biz ne yaşadık da bu duruma geldik? Bizim ülkemizde savaş mı oldu da bu duruma geldik? 20 yıldır düzeltmemiş, 20 yıldan sonra düzeltecekmiş. Düzeltsin de görelim.
12.500 lira ben maaş alıyorum. Ondan kasabanın önünden geçerken ete bakıyoruz. Yalan dolan her şey var bunlarda. Ama emekliye iyi oluyor.
Neden?
Neden dersen 16 milyon emekli var. İstese hükümeti düşürür, istese kaldırır.
Recep Tayyip Erdoğan bir numara. Dünyanın lideridir o. Anladın mı?
Peki neden düzelmiyor bu ekonomi?
Ekonomi düzelecek. Şimdi millet ben sen yapıyoruz.
Değil, mümkün değil düzelmesi. Düzelebileceğine inanıyor muyuz biz? Evet. Şimdiye kadar düzelmemiş de şimdiden sonra mı düzelecek? Yani kim, biz artık salak değiliz yani, kimse inanmıyor buna. Normal şartlarda 5300'den primim de olması gerekiyor. Ben 7500 prim doldurmuşum. 7500 prim doldurduğum için emekli maaşımı düşürmüşler. Daha düşük emekli maaşı alıyorum ve şu anda 10.000 lira emekli maaşı alıyorum ya. Bu hak mı? Emekliyi süründürdü. Emekli paramparça oldu. Hala yani düzeltti. 20 senedir düzeltmedi. Biz savaş mı yaptık? Biz ne yaşadık da bu duruma geldik? Bizim ülkemizde savaş mı oldu da bu duruma geldik? 20 yıldır düzeltmemiş, 20 yıldan sonra düzeltecekmiş. Düzeltsin de görelim. Boşuna düzeltir ama.
Buna rağmen en çok oyu emeklilerden alıyor.
Valla bundan sonra da alacağını pek zannetmiyorum. Yani kesinlikle zannetmiyorum. Hiçbir emekli bu kadar aptal olamaz. Yani bu kadar ezildikten sonra bu kadar aptal olamayız. Kesinlikle. Teşekkür ediyorum.
Kimi kandırıyorlar? Milleti kandırıyorlar. Oylar için, her şey için yani herkes rantır, para peşinde. Başka bir şey yok. Emekline ne yaptılar ki? Emekli o cebinde çıkarttı, o cebine koydular. Başka ne yaptılar ki yani? Bizi kandırıyorlar. Seçim zamanı geldi, milleti kandırıyorlar. Bunu yapacağız, bunu yapacağız, bunu edeceğiz. İkinci bir sefer gelir, onda aynı aynı devam ediyorlar. Ne yaptılar? Yani burada bugün bu milleti hepsi kandırdılar. Şey, kimin? Milletin parasıyla yapmışlar. Kendi cebinden mi yapmışlar? Milleti kandırıyorlar. Başka bir şey yok. Umudumuz, biz böyle olursa, devamlı bile bizi kandırırsa umudumuzu her zaman da kaybedeceğiz.
Düzelecek, sen rahat ol. Düzelecek. Bak bu hükümet zamanında memlekette neler yaptı? Bak üçüncü uçak gemisi geliyor, yaptırıyor. 3-4 tane gemi yaptı, aldı bak yenileri geliyor. Memlekette büyük çaresi var. Gözümüzü açalım. Ben Trabzonluyum, emekli kaptanım.
Mehmet Şimşek de diyor ki 2028'de düzelteceğiz diyor.
Düzelir, daha iyi olacak, sen rahat ol.
Geçen sene de 2026 diyordu.
Olacak, daha iyi. Günden güne iyilecek. Allah'a emanet ol.
Yok, ben fazla konuşmak istemiyorum da. Ha siz zaten bu memleketi bu hale getirdiniz.
Teşekkür ederim abi.
Siz emekliler bence siz sandığa bile gitmeyin yani, gitmeyin.
Karşılıklı konuşturmuyor, size soralım.
Gitmeyin.
2028 diyor Maliye Bakanı.
Düzelteceğiz diyor.
2028'de kim öle kim kala. Allah'ım yarabbim. Neyse ben boş ver konuşmayayım yani. Ben çok sinirleniyorum. Mehmet Şimşek kim, yani bu ülkeye faydası olan bir insan bir kere değil. Al birini vur ötekine. Öbürü gitti, öbürü geldi. Ne faydaları var? 10 bin lira emekli maaşı neye yetiyor Allah aşkına? Burada en kötü bak kira 18 bin lira olmuş. En kötü kira. Ha, aha emekli. Bak sorun.
10 bin lira alıyorum. Ev kira 8 bin lira.
Sizin yılınız oldu mu 2024?
Asla. Yani hayat çok pahalı. Yani geçiniyoruz ama neyle? Ondan kıs, bundan kıs. Bir şeylerden feragat ederek geçiniyoruz. 10 bin lira emekli maaşı ve çalışmak zorundayız artı.
Kötü bir yağlı kıymanın kilosu olmuş 500 bin lira. O iyisinden değil yani. Ya daha ne ya? Adam diyor ki düzelecek. Neyi düzelecek? Daha insanın sabrı kalmadı ya. Bir hastaneye bak, ben bugün bir hastaneye gittim. Bir serum takıldı kızıma. Bir de muayene oldu 2500 liraya. Düşünsenize bu insan asgari ücretli bir insan bu hastane parasını nasıl versin? Ya da işte mutfağına nasıl ihtiyacını alsın? Kirasını nasıl versin? Ne zaman düzelecek bu? Bence düzelmeyecek.
O kadar intihar, gençler intihar ediyor ki genç.
Yani çünkü düzelmeyecek. Bu düzen böyle gelmiş, böyle gidecek.
Ya umudumuz kalmadı hiçbir şeyden artık.
Artık da o kadar yani insanları kandırıyor. Biz kanmıyoruz yani. Kanan kanıyor. Baksana öyle bak adam 80 yaşına gelmiş düzelecek. Sen 80 yaşındasın. Bu ülkenin hangi 20 yıldır düzenli bir halini gördünüz mü? Ya sanki CHP yönetiyor 20 yıldır. Diyor ki çıkmış diyor ki ya biz düzeltmemiz için bize oy vereceksiniz. Arkadaşım zaten sen bu ülkenin başındasın. Ne zaman düzelecek bu? Benim oğlum gelmiş 30 yaşına ya. 10 yaşından beri seni görüyor ve oğlum 30 yaşında hiçbir gelecek umudu yok artık ya. Bir hafta sonra kızım yurt dışına gidecek ya. Çocuklarımıza hasret yaşayacağız. Gidecek ya, 23'ünde biletini aldı gidecek. Elin yanına gidecek. O da orada yapıp ya gerçi orada tuvalet temizlese inanın burada en üst seviyede çalışandan iyidir ya. En üst seviyede çalış 20 bin lira maaş alıyor. Bu 20 bin lira alsam ne? Diyorlar ki kim asgari ücret alıyor? Asgari ücret alma, 25 bin lira al. Şimdi bir burada 18 lira bak arkadaşım 8 bin lira kira veriyor arkadaşım. 10 bin lira emekli maaşı alıyor. Kendisi de mecbur gidip çalışmak zorunda. Nasıl verecek bunu?
Oğlum üniversite.
Oğulları oğlu evlenmemiş, kız evlenmiş. Yarın öbür gün bunlara çocuğun bir evlenmesi şu an 1 milyon ya. Eşyasıdır, şuydur, buydur ya. Bir gidiyoruz Allah aşkına kendimize ayakkabı alamıyoruz. Bir pantolon alamıyoruz. Bir markete gidiyoruz Allah aşkına, bir markete gidiyoruz 1000 lira veriyoruz. Sadece ne alıyoruz biliyor musunuz? Bulaşık sabunu, bir tane tavuk, işte makarna, şu bu 1000 lira. Ya bu marketler görmüyor mu bu? Maliye Bakanı bu marketleri görmüyor mu acaba? Ekonomi Bakanı görmüyor mu acaba? Yani gidip gidiyorlar işte ya yalandan işte fiyatlara bakıyor. Aa, ceza kesme. O zaman sen insanları memnun etmek istiyorsan o marketi kapatacaksın. O zaman marketin de bir suçu yok ki. Benzin olmuş kaç para? Her hafta benzine zam geliyor. Bir kötü tüp olmuş 500 liraya, küçük tüp olmuş 500 lira. Yuh yani.
Ondan sonra 80 yaşındaki adam 30 yaşındaki insana ümit veriyor, düzelecek. Ne zaman düzelecek? Bu insan çalışıyor. Tatile gidemiyor. Bir arkadaşın düğüne gidemiyor. Bir akrabalarımızın düğüne gidiyor. Artık daha insanlarda yardımlaşma bitti ya. Yardım edemiyoruz. Dayanışma bitti. Eskiden bir orta hal vardı. Bir de yok olan bir kesim vardı. Bir de zengin kesim. Şimdi tam yok olan var, bir de çok zengin kesim olan var. Artık eskiden düğünlere giderdik. Diyelim ki 200 lira takmazdık, 500 takardık. Derdik ki dayanışma olsun, yardımlaşma olsun. Artık o da bitti yani. O kadar doluyuz ki yani.
Dolu dolu.
Yani gelmiş hala Murat Kurum diyor ki hala bana oy verin diyor. İstanbul çok perişan. Yahu bu İstanbul'u 5 yıldır, 5 yıldır İmamoğlu 5 yıldır burada. İmamoğlu yapılmayan şeyleri yaptı. O da 4,5 yılda yaptı ya.
İstanbul'da bir İstanbul yaptı.
Adamın 3 ayını 5 ayını çaldınız yani.
İstanbul'da bir İstanbul yaptı.
Adama bir türlü hizmet ödenek vermediniz. Bak adam bugün açılış yap. Ya bir de utanmadan, ben bilmiyorum okumuş mu okumamış mı? Artık ne diploması var mı yok mu? 60 kilometreyi 8 kilometreyi 8 metre ölçüyor ya. Böyle benim Allah aşkına ya. Küçücük torunlar, küçücük torunlar, küçücük insanlar alay ediyor ya.
Ya çocuğa ya o cahil ya, o cehalet ya. Cahil o cahil.
Ya böyle bir insan İstanbul'un başına geç korkunç bir şey. Korkunç bir şey yani. İnsanların TOKİ'nin bilmem nelerini insanlar mağdur, şimdiye kadar mağdur etmişsin. Sen bir de gelmiş İstanbul'da bana oy verin, ben İstanbul'u düzelteceğim. İstanbul perişan. Neyin? Gayet de güzel İstanbul. 5 yıldır insanlar görmediği hizmeti gördü yani. Bu kadar nankör olunmaması lazım ya. Başka vaatler ver arkadaş ya. İstanbul zaten 20 yıldır, 15 yıldır sen bu İstanbul'u yönet. 5 yıldır İmamoğlu burada. O da 4 yılında, 4 ayında yediler yani. Bir ödenek vermediler. Adam gitti bak yurt dışlarında borç, bankalarda borç etti geldi. Bu şeyleri kendi onlar mı verdi? Cumhurbaşkanı ondan sonra insanlar tehdit ediyor. Benim kazanmadığım yerde sen hizmet almayacaksın. Oldu efendim. Bu ülke kendi sanki kendi babalarının malları. Ya öyle derse ben daha artık ben öyle derse ben bu partiye nasıl güveneceğim? Bak ben partizan değilim. Ben çok da parti tutan bir insan da değilim. Ama eğer bu ülkenin Cumhurbaşkanı böyle diyorsa, kesim kesim CHP'lisini, MHP'lisini, HDP'lisini ayırıyorsa artık ben bunu pes diyorum yani. O zaman beni de tatmin etsin, ben de oy vereyim. Nelerine vereyim bunlar ya? Artık öldük bittik ya. 20 bin lira maaş alıyoruz, geliyoruz o güne paramız bitiyor. Van'a gitti. Dün diyor ki DEM Partisi'nin ben oylarını artırmasını diliyorum. Oyları artsın. Bunu CHP dese direkt PKK diyorlar CHP'ye. Böyle bir şey olamaz ya. Sen de yani şu ana kadar Kılıçdaroğlu'na DEM Parti ile işbirliği yapıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. O zaman sen dün bunu nasıl diyebiliyorsun yani? Adam diyor ki sizin diyor oylarınızın artmasını ben diliyorum. İnşallah oylarınız artar. Yani ne demek istiyor? Ya bize verin ya da kendinize verin, CHP'ye vermeyin oylarınızı.
Ya öyle.
Ekonomi düzelecek mi? Böyle 2020 değil, 2030'da da düzelmez bu şartlarda. Nedenini herkes biliyor.
He, düzelir. Tam sıfır olur.
Ya o ekonomi kalmış ya.
Sen nasıl değerlendiriyorsun teyze?
Hayat kalmamış. Ama bunlar ne kadar biliyor musun? Ne kadar?
Ne kadar? Ben bilmiyorum, siz söyleyin. Ne var şimdi onu bilmiyorum.
Ay bizi ne kadar ama bunlar? 1500 lira. Peynir, zeytin. Ne olacak ben de bilmiyorum ne olacak. Hayat ölmüş oğlum, emekler ölmüş, sağken ölmüş. Ne olacak?
Ben hiç güvenemiyorum. Bu gidişine şu ki bizim orada bir ihtiyar vardı. Oğlum derdi, hamamı değiştirmen derdi. Siz de tellağı değiştiriyorsunuz. Bu hükümet 22 senedir iktidarda verdiği sözlerin hiçbirini tutmadı. 12.500 lira ben maaş alıyorum. Ondan kasabanın önünden geçerken ete bakıyorum. Yalan dolan her şey var bunlarda. İnanmıyorum ben.
Emekli yılı oldu dediler 2020'de.
Yok abi, emekliye ölüm yılı. Ne şeyi? 12.500 lirayla nasıl geçin? Ekmek olmuş 10 lira. Çay ekmek hesabını yapsam bir adam yalnız geçinse o maaşına geçinemez. Ama emekliye iyi oluyor.
Neden?
Neden dersen 16 milyon emekli var. İstese hükümeti düşürür, istese kaldırır. Diyeceğim bu kadar.
Hiç düzelme bir şansımız yok belli yani.
Kanal
Kötüye gideriz, iyiye gelemeyiz.
2008'de ekonomi düzelecek diyor Ekonomi Bakanı.
Doğru söylemişler. Kim demiş? Maliye Bakanı doğru söylüyor abi.
Doğru mu söylüyor?
Evet.
Geçen sene 2026 diyordu.
2026 şimdi enflasyona bağlı abi. Enflasyona bağlı. Her şey de enflasyona bağlı şimdi.
Belini kırdık dediler enflasyonu.
Hayır. Öyle olmaz.
Öyle dediler ama.
Kimse, hiç kimse yani Recep Tayyip Erdoğan bir numara. Dünyanın lideridir o. Anladın mı?
Peki neden düzelmiyor bu ekonomi?
Ekonomi düzelecek. Şimdi millet ben sen yapıyoruz. Bu ekonomi yapmıyor. Düne kadar ben esnafım Kadıköy'de. Anladın? Burada bir 6 ay önce ben işimi çekmişim, kusura bakma. Belki yanlış gelebilir laflarım. 6 ay önce otelin üzerinde 999 lira yazıyordu. 6 ay önce. Şimdi 1 milyar. Bunu devlet mi yapıyor?
Nerede yazıyordu?
Yok. Yani 99 lira yazıyordu. 100 lira da değil ha. Şimdi yapmış 1 milyar. Şimdi bu devlet mi yaptı? Yok. Bunu biz yapıyoruz kendimize. Diyor.
Peki dolar 33 lira oldu. 19 lira.
33 lira olacak. Şimdi enflasyona bağlıdır bu. Enflasyon
Dolar artınca aldığımız ürünlerin fiyatı artmıyor.
dolar artınca tabii ki her şey dolardan değil yani. Millet yine bir şeyin peşinde, her seçimde ne oluyorsa her seçimde bir şeyler yapılıyor yani. Önceden ne yapmadı?